Ne arada ne arafta, renklerimiz her tarafta.
Gökkuşağının bütün renklerinin bir arada görülebileceği küçük ama bir o kadar sıcak bir mağaza. İstiklal Caddesi üzerinde bulunan tarihi Aznavur Pasajı'nda açılan mağaza geniş bir ürün yelpazesine sahip.
İki yıldan beri düşündüğümüz bir fikirdi. Yurt dışına gittiğimizde bu böyle mağazaları görüyoruz ve Türkiye'de olmamasından çok üzülüyorduk. İki yıldan beri de çalışıyoruz. Hani nasıl yaparız, nerede açarız, ürünleri nasıl yaptırırız. Birçok hediyelik eşya, bayraklar, e, maglar var, radyolar, takılar, çakmaklar, tabakalar, e, L G B T ürünü olarak e, iç çamaşırlarımızda L G B T özel ürünleri var. Fiyatlar ortalama, çok yüksek değil. E, bazı müşterilerimiz e, biraz yüksek buluyorlar ama gerçekten e, üzerine çok fazla bir kar koyup satmıyoruz. Bazı ürünlerimizde ki gökkuşağı ürünlerinin hepsinde kırmızı etiketimiz var. Bu da e, Türkiye'de H I V AIDS alanında çalışan derneklere e, bir kısmı bağışlanıyor. Evet, katkı sunuyoruz.
Türkiye'nin ilk L G B T İ konseptli mağazası şimdilik gay, lezbiyen ve biseksüellere hitap etse de gelecek zamanlarda trans bireyler için de ürünlere yer verecek. Genç girişimciler Arzu Çakmaklı ve Semih Büyükkurt bu mağazayla L G B T İ aktivizmine katkı sunmayı hedefliyor.